Tavuk olarak oyunu bitirmeye çalışacağız. Belki hani bir gün bir gün farklı moblara bile dönüşebilirim, şu olmaz. Arkamda köy mü var? Arkadaşlar valla dünya yeni açtım, köy çıktı. Neyse biz devam edelim. Hemen yanlış yaptım. Burada bonus sandığımız var. Kazma çıktı, balta çıktı. Tamam. Baltayı şuradan kırayım. Havuç mu çıktı? Havuçlu böyle bir köye gideceğim. Bir kutup ayısı var. Özür diliyorum. Kaç. Ha! Burada niye bu kadar fazla ayı var? Şey, söz atmıyor. Sadece meşe asla tutuyor. İyi mi bu? Yok, iyi o değilmiş. Burada yatak var.
Burada bağlamışlar. Ben şey bu şeye kadar bir ay götürüyorum onu.
Burada.
Bir ay oradan alıyorum burada.
Ne oluyor lan? Ne oluyor? Ne? Az önce bir tane kutup ayısına mı öldürdün? Neyse, biz tavuk olduğumuzdan dolayı. Hala burada efekt var. Görüyorsunuz yavaş düşme. Şurada toprak yol var. Kurmuş mu? Hani ünlü onlar şey yolu. Artık beni kovalamıyor galiba. Evet. Rahatça buraya gelebilirim. Fıçı. Hiçbir şey saklamıyor ya. Sen kazıkçı mısın lan? Neyse. Tarladaki bütün şeyleri alalım. Al sana bütün tohumları veriyorum. Al pancar tohumları. Bunlar. Aldın mı? Teşekkürler.
Şöyle bakalım, aynı değil mi? Yok. Kar mı? Kartopu, kartopu. Kartopu savaşı. Bunları dönüştürebiliyor muyuz? Yok. Ha, kar. Karı kazmamız mı gerekiyor? Mazmamız mı gerekiyor? Neyse zaten kar. Ekmek. Hiçbir şey çıkmıyor. Ben niye yatak almadım? Bunun için teşekkürler. Demir golem var. Kaç. Burada şu an görüyorsunuz. Kalbimiz ki. Direkt direkt ölüyorsun, biliyorsun. O yüzden tavuk. Kaç. Kaç. Hadi. Çok hızlı. Allah. Kritik vur, kritik. Lan baltam kırıldı. Merhaba. Lan taş yok mu burada, taş? Anca taş.
Ne yapacağım lan? Lan ne yapacağım?
Ne?
He?
Ne?
Taşı ne yapacağım taşı?
Taş, ne?
Taşı ne yapacağım?
Taş mı?
He.
Ya oyunda diyorum, oyunda.
He.
Deli ya.
Bir sürü. Aman ben niye bunları koyuyorum ya? Arkadaşlar videoyu yüklemeye edebilirim. Bir şey olmaz. Dün gün batıyor abi, evet, selamımızı okumamıza 1500 yıl kaldı. Neyse uyuyoruz. Ne? Arkadaşlar burada sonlandırıyorum. Lütfen bana kızmayın. Bu videoya 30 like gelirse devamını çekeceğim. Ve orada tavuk yerine demir golem olacağım.